Evet arkadaşlar, öncelikle hepimize geçmiş olsun. Bugün saat on dört kırk civarında arkamızdaki silolarda, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin tahıl silolarında bir patlama haberiyle itfaiye teşkilatımız alana intikal etti. Yaklaşık on beş tane araç, kırk beş tane itfaiyeci ile birlikte alana geldiğimizde olayın ilk incelemelere göre ve buradaki teknik ekipten aldığımız bilgilere göre bir toz sıkışmasından kaynaklandığını öğrendik. E, hububat yüklenirken ve e, boşaltılırken e, toz sıkışması durumu olabildiğini ve bunun da zaman zaman patlamalara sebep olduğunu ifade ettiler. Olayın teknik tarafını e, henüz ben de bilmiyorum. Arkadaşlarımız gerekli incelemeyi yapacaklar. Ardından e, daha teknik e, bilgiler onlar tarafından verilecek. E, maalesef on iki tane yaralımız var. Bunlardan üç tanesi entübe. E, durumu ciddiyetini koruyor bu arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin. Diğerlerinin durumu iyi. Biz hastane ziyaretini az önce yaptık. Onların durumlarını gördük. Maalesef üçü durumu ciddi ve onlarla ilgili şu anda sağlık çalışanlarımız tüm gerekenleri yapıyorlar. E, bu alanda da itfaiye teşkilatımız soğutma çalışmalarına devam ediyor. Alanda yeni bir toz sıkışmasından kaynaklı patlama riski olmadığını düşünüyoruz. Teknik ekipler bu bilgileri verdiler. İnşallah başka bir şey olmayacak. Soğutma çalışmaları devam ediyor. Yeni bir yangın ortaya çıkmasın diye arkadaşlarımız tedbirlerini aldılar. Toplam altmış tane silo var. İlk e, tespitlere göre aralarına girilemedi. Ancak e, arkadaşların ilk tespitlerine göre on üç tanesinde yıkım olduğu söyleniyor. Ama içine girildikten sonra daha detaylı bilgi vermek mümkün olacak. Bu da e, kesin bilgi mahiyetinde. Şu anda içeride kimsenin olmadığına eminiz. Tüm teyitleri arkadaşlar e, yaptılar. Yaralı sayısında bir artış beklenmiyor. Aranan biri yok. Hepsi bulunmuş ve hastanelere sevk edilmiş vaziyette. İthalatta da ihracatta da kullanılıyor. Onunla ilgili detaylı bilgileri Toprak Mahsulleri Ofisi açıklayacaktır. Onu, onu ben bilemiyorum tabii. E, konunun uzmanları gerekli incelemeyi yapacaklardır. İhmal söz konusu olursa e, yetkili arkadaşlar gerekeni yaparlar. E, ben belediye başkanı olarak konuya ilişkin değerlendirme yapacak durumda değilim maalesef. Bir ihmal varsa gereken yapılır. Sadece bunu ifade edeyim.